Evet arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün annem izleyen niyetine kahve falını açıyor. İnşallah güzel, beğendiğiniz bir açılım olur diyorum. Kanalımıza abone olup bildirim zilini açıp like butonuna basarsanız on numara beş yıldız olur. Kanalımıza abone olmayı unutmayın lütfen diyorum. Çünkü bize destek olmanız çok önemli diyorum. Özel açılım için kurşun dökme, nasip açma ve daha nice işlemlerimiz için sıfır beş yüz elli bir sekiz yüz doksan beş otuz doksan üç numaralı WhatsApp hattımızdan danışmanlık hizmetinizi alabilirsiniz diyorum. Unutmayın, video sonuna kadar zaten telefon numaramız duruyor burada. Oradan arayabilirsiniz canlarım.
Evet.
Ve söz anneme bırakıyor.
Canlarım.
Yeter, Allah bereket versin. <laughs>
Şimdi sizleri kocaman öpüyorum derken her zaman hiçbir kasıtım ve yalanımız yok. Şimdi canım benim. Tabii bazıları hoşuna gidebiliyor, bazılarına gitmeyebiliyor. Görüşler değişik, farklı.
Tabii.
Ama e, babında ve ölçüsünde yorum yapar, görüş bildirirsek ya da mesaj yazarsak hepimiz için güzel olur. Hiç kimse kırılmamış olur. Biraz şöyle empati yapalım. Benim söylediğim şey bana birisi söylese benim nasıl olur? Ya da yaptığım bir şey, benim kendime yapılmasını istemediğim bir şeyi bir bana yapmış olsa ne düşünürüm acaba?
Tabii şimdi biz öyle.
Kimseyi kırmak istemiyoruz yani.
Aynen. Bize öyle kötü bir yorum gelmiyor ama arada bazen hani böyle tek tük şey sohbet ede de fal bakıyoruz mesela diyelim.
Hı. Yok ama e,
O zaman diyor ki ne sohbet ediyorsun? E falı unutuyoruz. Ya unutuyorum kardeşim.
unutma.
Örnek vere vere yapıyoruz.
Unutmazsın zaten. Sen dön dön bak o zaman unutuyorsun hayatım bana.
Ha.
Bir daha bak, bir daha bak, bir şey yok. Biz oradan kaybolmuyoruz, kaçmıyoruz yani tatlım benim. O yüzden ne olursunuz, hani tamam kırıcı bir şey yok ama <laughs> yorumlarımızı dikkat edelim olur mu canlarım?
Yok yok.
Bizler gerçekten sizi karşımızdaymış gibi böyle yüz yüzeymiş gibi bakmaya çalışıyoruz. Söylemeye çalışıyoruz, tamam mı bir tanelerim? O yüzden hoş geldiniz, sefalar getirdiniz, kucak dolusu öpüyorum ve başlıyorum hayatım.
Evet. Şimdi her yiğidin bir yoğurt yiyişi var derler.
Bizimki bu. <laughs> Kaşık kaşık değil, parmak parmak yiyoruz.
Bizimki bu. Yani ha hoşuna gider gitmez.
<laughs>
O konuda zorlamıyoruz kimseyi.
Tabii.
Zaten beğeniyorsanız, bizi izlemekten mutlu oluyorsanız, keyif alıyorsanız abone olun diyoruz. Yoksa illa abone olun, illa abone olun demiyoruz.
Ben diyorum, abone olun bana.
Ama destek olmanız çok önemli yani.
<laughs> Tabii.
Bizim için destek olmanız gerçekten çok önemli. Ağlayacağım şimdi.
İnsan sevdiği deriyi, derici sevdiği deriyi yere yere vurulmuş. Biz de sizlerden ısrarla istiyoruz onu.
Evet.
Ne olursunuz bize abone olun. Sizleri çok seviyorum. Hepinizle hediyeleşmek istiyorum. Hepinize birer hediye göndermek istiyorum. Ve on bine ulaştığımızda ben sizin hepinizden e, arka planda adresinizi isteyeceğim. Ya da telefon edersiniz. Oradan ben size telefonun şeylerin adresinizi isterim ve göndereceğim. Ama aması var, bekle. Tamam hayatım.
Evet.
<laughs> Şimdi başlıyorum.
Aa, para gelecek. Nereden gelecek?
Para önemli, gelsin.
Evet, değil mi?
Para lazım.
<clears throat>
Baryam geldi. Para lazım. Baryam.
Vallahi da para geliyor. İnan bak, çok da güzel. Bu ne kız?
O neydi gı?
<laughs>
O neydi gı?
Ben şimdi yine şey yapacağım, duruyorum. Canlarım, yollar düşünenleriniz var. Yollara gidecek olanlar Allah hayırlı şekilde gitsin gelsin.
Amin.
Yalnız ki bak gerçekten birinizin gözyaşı çok beter fazla. Herhalde ya sevdiği insandan çok fazla zor ayrılacak sevdiklerinden ya da gitmek için zorlanıyor kendisi. Allah yardımcısı olsun ve inşallah istediğiniz yere gider gelir. Tatiliniz varsa tatilinizi, köyünüz varsa köyünüzü gezip gelmeyi nasip etsin Allah canlarım. Şimdi bir şey söyleyeceğim ama gerçekten yanlış anlamayın. bir, iki, üç, dört tane insanınız geldi. Aslında beş, altı tane bu. altı kişi geleniniz olacak ama geleniniz birisi, gelenlerinizden birisi size yarasa kanadı getiriyor. Yarasayla yapılan bir şey getirecek. Bunu da deyivereyim. Dikkat edelim, tamam. Bunu her zaman böyle bir şey söylemem ama burada vallahi böyle çıkmış. Çünkü yarasadan yapılan bir şey geliyor size canlarım. Yani iş yapacağınız dört ya da beş gün içinde size geliyor ve adın içinde S harfi var. S harfi var, I harfi var bu kişilerin. Bu harflerin geçtiği isimler dikkat etsinler canlarım. G harfi var ve A harfi var. A küçük A, içi A ismin içinde geçebiliyor. Canlarım dikkat edelim. Tamam, şöyle bir gözümüz gelen kişinin yüzünde üstünde olsun. Neden e, eş durmadan onu dikizliyormuş gibi bakmayın ama yine dikkat edelim biz, tamam mı canlarım? İnşallah getirenin insafına kalır, getirmez. Ee, büyük, güzel bir haberiniz geliyor. Aslında iki tane haberiniz gelecek. Bir miras durumunuz var. Miras durumunuz harika ve güzel bir sonuç verecek size devrilme. Canlarım, e, sanki şöyle bir şey söyleyeyim. Kızılderili gibi birisi var hep etrafımızda. Öyle bir şey ki, üç kişi bunlar. Üç kişi kafasını dikmişler. Bu mirasla ilgilenecek olan kişilerimiz bu, tamam mı? Ee, yani bu öyle bir şey ki kendi burnunun dikine giden kişilerden bunlar. Tamam. Sen lafı ne kadar söylersen söyle, sözü ne kadar dersen de anlayamıyor, anlatamıyorsun hayatım. Anlamayacaktı zaten bu gidişle. Ama arkası güzel. Sen onlara uymaya çalış. Onlar üç kişi çünkü, tamam mı? Sen onlara uymaya çalışırsan onlar zaten senin dediğine gelecekler zaten sonunda.
O yüzden diyorum onlara uyarsak çok güzel olacak ama gerçekten çok güzel bir mahkemelik işiniz var. Mahkemelik işiniz o kadar güzel sonuçlanıyor ki bir mahkemeye girmişsiniz, bir tane daha gireceksiniz. İkinci mahkemeniz çok güzel geçiyor. Ben size devrim ve verimli, sizin tarafınızdan kazançlı geçecek canlarım. Oynuyorsunuz çünkü. Mahkemenin sonunda oynuyorsunuz. Çok şahane gerçekten. Bakın şu günlerde hayatınıza güneş doğacak gibi. Zaten güneş de çok yakıyor ama olsun yine bu güneş ayrı bir güneş, tamam mı canlarım? Güzel bir şey.
Güneş yakacak hepimizi. Biri halt yedi ama kim ne halt yedi bilmiyorum.
Vallahi bak ha. <laughs>
<laughs>
Altlı üstlü evi, altlı üstlü çift katlı evi olanlara söylüyorum. Bu köyde ya da kasabada altlı üstlü çift katlı, şehir yerinde de olabilir belki ama ya da ikinci katta duran kişiler de olabilir, tamam mı canlarım? Ne olursunuz böyle gidip geleceğiniz yerlere gidip gelirken göz kulak olun bir şeylere. E, gözünüzü biraz açık tutun, tamam mı canlarım? Sizinle davalık olan ya da kavgalı olan bir kişiyle karşılaşacaksınız. Eğer konuşma imkanınız varsa barışıp konuşabilirsiniz. Boş verin küslüğü, küs olunca iyi olmaz. Bununla da üç yıl önce kavga etmiş ya da küsmüş birisiniz çünkü. üç yıl önce.
Hmm.
Evet. Ve oturmuşlar iki, dört, beş, altı, yedi kişiler bunlar. yedi kişi konuşuyorlarken bir tartışma çıkıyor. Gerçekten bu tartışmanın arkasında bir küslük oluşmuş. Hmm. Dileğiniz var ama buna ya bir dilek ya da bir ah diyebilirim. İntizar gibi bir şey. Ee, iki gün ya da iki hafta içinde bu kişilerle karşılaşacaksınız canlarım. Bence <laughs> hani affedip yani kusura bakma o zaman sinirliydim ya da sinirliydim diyebilirsiniz. Büyüklük sizde kalsın. Barışma imkanınız varsa barışabilirsiniz canlarım. Olur mu? Bence devrim. Bir miktar para geliyor elinize. Çok büyük değil, az da değil. <laughs> Sizin sıkıntınızı savacak derecede bu iki vakit sonra. İki hafta sonra da olabilir, iki hafta içinde de olabilir hayatım. Onu devireyim ama çok güzel bir e, sıkıntı savacak, sıkıntınızı savacak bir durum yani. Mehmet olabilir, Tuncay olabilir hayatım. Yeliz olabilir ya da Yasin olabilir. Böyle isimde bu harflerin geçen kişilerin büyük bir kalabalığı var gerçekten. Ama size şunu söyleyeyim. Gerçekten bir tilki kadar kurnazsınız. Sanki bir yere gittiğin zaman böyle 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 etrafta neler oluyor bitiyor. Göz altından, kaş altından oraları izliyorsunuz ve bir şekilde bir eksik bulmaya çalışıyorsunuz. Neden?
Neden bir eksik bulmaya çalışıyorsunuz onu anlayamadım ama şöyle bir şey var. Dikkat edelim ne olur. Herkesin eksiğini bulmaya çalışırken kendimizin eksiği çıkabilir. Tamam mı? Eksik aramayalım. Açık aramayalım. Eğer eksik varsa kapatalım. Açık varsa kapatalım. Eğer elimizden geliyorsa, yapabiliyorsak canlarım bunu yapalım. Tamam mı canım? Çünkü bizim açımı, başkasının açığını kapatırsak bizim açımızda bir başkası kapatır. Ben deyivereyim size. Gerçekten kalabalık o kadar güzel ki, o kadar şahane ki. Ah, yüzük geliyor size. Bir evlenme teklifiniz olacak gerçekten. Geçen gün çıktı ama çok güzel bir yüzük olacak. Dikkat edelim. Yüzük iyi ama hayallerimizin kurduğumuz kişiyle değil. Başka birinden gelecek bu yüzük size. Tamam. Ama e, hayırlıysa Allah'ım benim için hayırlı olacaksa nasip et. Tamam, benim için hayırlı olacaksa nasip et diyebilirsiniz canlarım.
Oğlum.
İnanın içinizdeki şüpheyi bir yenseniz, yani e, şüphe ettiğiniz kişiden o şüpheyi bir yenseniz siz, sizin yolunuz açık olacak. Zaten açık da o kafanızdaki türtü var ya, o türtüyü atamıyorsunuz bir türlü. O türtüyü bir atsanız yolunuzda sizi tutan olmayacak. Bunu size söyleyeyim canım benim. Şu sıkıntınızı da atın biraz, olur mu? Atın biraz, iyi olacak hayatım. İnanın evinize, hanenize çok şahane, çok güzel bir para girişi var. Ha ne kadar bir giriş? Belki beş bin, beş bin, belki on bin, on binden de biraz fazla gibi görünüyor canlarım. Çünkü fincanda isim çıkabiliyor ama ha, bazı sayı çıkıyor ama her zaman değil bu sayı. Ama isimler genelde çoğunlukta çıkar hayatım. Bunu size söyleyeyim. Bir şey daha diyeceğim canlarım. Ee, bir iş, iş, iş görünüyor size. Ama iş arayanlarımız, ama iş kurmak isteyenlerimiz H harfi, Halil'in H'si, Nermin'in N'si, bu kişilerde iş kurma gibi bir istek var. İşi kurabilirseniz çok iyi. Bacağınız tutacak, yani ateşiniz yanacak, çok da şahane. Ev almak isteyenlerimiz var hayatım. Bu zamanda biraz ev almak çok zor ama gerçekten birikmişinizle beraber biraz ödüş geviş bulursanız o zaman alma gibi durumunuz olabilir. Çünkü, çünkü alıyorsunuz ama evi. Alacaksınız. Şimdi bu kadar kira ödeyeceksin aslında alacaksın ama gerçekten banka şeyleri de çok fazla be gülüm ya. Bankalarda yemiş yemiş başına giymiş her şeyi yani. Canlarım, gözyaşımız var. Gerçekten o kadar büyük ki gözyaşımız. Kalabalık içinde büyük bir gözyaşı var. Şimdi dileğe çevireceğiz. Evet, dile, dilek tutun. Vallahi dileğiniz o kadar güzel ki.
İki tane mi tuttunuz? Bir tanesi hemen olabilecek bir dilek. Birisi biraz şöyle dolan beşli bir dilek. Ama ikisi de oluyor hayatım. Biri kavuşmayla ilgili, birisi aileniz ve kendinizden ilgili. Birine kavuşmak istiyorsunuz siz canlarım. Bence kavuşacaksınız ama çok güzel. Az daha sabırlı olursanız çok güzel olur. Yalnız ikinci evliliğini yapacak olan kişilerimiz var. Ne olursunuz ikinci evliliğinizi yaparken çok dikkat edelim. Çünkü nereden biliyorsun iki yüzük çıkmış, iki yüzük e, arka arkasına geldiği zaman zaten o zaman ikinci evlilik çıkar. Buna da dikkat edelim, olur mu? Şimdi insan e, birinci evliliğindeki yaptığı hataları ikincide yapmaz. Daha bir özverili, daha bir güzel olur diye düşünüyorum bence. Ya da getir yiyeceğim, getir yiyeceğim, çalışırsın kendin diyebilirsiniz. O da var yani hayatım. Şimdi onu demezler genelde, seven adam onu demez diye düşünüyorum. Canlarım, kalabalık var. Kalabalık içine gireceğiniz zaman birazcık dikkat edelim, olur mu? Biraz dikkat edelim. Bebek geliyor, bebek. Ama bu bebek sizin sırtınıza bir yük olacak. Buna dikkat edelim, olur mu? Yük. İnsan evladı yük olur mu? Olmaz ama
İstenmeyen bir bebek de olur.
o da olabilir. Ee, istenmiyor olabilir. Allah korusun hasta olabilir. Ama bir çocuğu yük olarak görmeyelim, olur mu? O, eğer hamileyken doktora baktırabilirsek bizim için çok çok iyi olur. Mesela neden? Ee, yani önlemini alabilmek için, tamam mı canım benim, daha iyi olur. Ama bir bebeğin Allah'ın verdiği bir canın size yük olmasını istemem canlarım. Şimdi falımızı burada bitirelim. Fatma'ya da söz verelim. Ondan sonra bitirelim. Olur mu canlarım benim?
Evet canlarım.
Allah evlatlarınızın sevgilisini, sağlıklısını versin her zaman.
Amin. Canlarım kanalımıza abone olup bildirim zilini açıp like butonuna basmayı lütfen unutmayın. Özel açılım için kurşun dökme, nasip açma ve daha nice işlemlerimiz için bakın çok geniş kapsamlı düşünün. sıfır beş yüz elli bir sekiz yüz doksan beş otuz doksan üç numaralı WhatsApp hattımızdan danışmanlık hizmetinizi alabilirsiniz diyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Dostça kalın. Hoşçakalın.